Türk savunma sanayisi bünyesinde dronlarda kullanılmak üzere geliştirilen akıllı mühimmat çözümlerine DROKET de eklendi. İnsansız hava aracı projeleri yürüten Sapmaz Havacılık, üçüncü Askeri Lojistik ve Destek Zirvesi'nde askeri ihtiyaçları karşılamaya yönelik yeni çözümlerini ilk kez sergiledi. Sapmaz Savunma Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Sapmaz yaptığı açıklamada faaliyete iki bin on dört yılında eğitim çalışmalarıyla başladıklarını söyledi. Bugüne kadar altı ila yedi bin insansız hava aracı pilotunu lisansladıklarını ifade eden Sapmaz, bunun yanında tarım, haritacılık ve eğitim alanlarına yönelik İHA'lar geliştirdiklerini belirtti. Tarımsal faaliyetlere yönelik yaklaşık altmış çözümü yurt içinde ve dışında kullanıma sunduklarını dile getiren Sapmaz, toplamdaki uçuş sürelerinin de dört bin beş yüz saate ulaştığını bildirdi. Sapmaz savunmayı kurarak oluşan deneyimi savunma alanına taşıma kararı aldıklarını anlatan Sapmaz, geliştirdikleri ilk ürüne de DROKET ismini verdiklerini kaydetti. Sapmaz şöyle konuştu. Aslında ne drone ne de roket. İkisi arasında bir şey. Benzerini ne Türkiye'de ne de yurt dışında görmedik açıkçası. Kamikaze dronlara ve dronlardan serbest düşüm yönetimiyle atılan havan mermilerine alternatif olarak geliştirdiğimiz tamamen akıllı ve güdümlü bir ürün. Aynı zamanda kendi geliştirdiğimiz bir gimbal sistemiyle drone üzerinde sekiz tane DROKET taşıyabiliyoruz. Ciddi ilgi var. Birleşik Arap Emirlikleri'nden de ürünün ihracatına yönelik bir teklif aldık. Sapmaz, dronlara son dönemde yaygın şekilde altmış milimetrelik havanların entegre edildiğini ve serbest düşüşle bırakılan bu mühimmatın yere çarparak patladığını söyledi. Sapmaz şu değerlendirmelerde bulundu. Birincisi, bu sistem oldukça ilkel. Çünkü çok yüksekten atsanız hedefi vuramazsınız. Muhtemelen bir rüzgar etkisiyle sağa sola sapma gösterecektir. İkincisi, yere düştüğünde çarpma etkisiyle patlayacağından dolayı yer yumuşaksa patlamaz bile. Patlama durumunda da yer yüzeyi bunun etkisinin yaklaşık yüzde otuz ila kırkını absorbe eder. Dolayısıyla tam performans alamazsınız. Droketle aynı patlama etkisini oluşturabilecek hacmi güdümlü hale getirdik. Yatayda gitme kabiliyeti olmadığı için roket, drone gibi havada asılı kalamadığı için de drone değil. İkisi arasında bir ürün olduğu için ismine DROKET diyoruz. Arkasında bir itki kuvveti oluşturan sistemi var. Kendi ağırlığıyla değil, o itkinin etkisiyle hızlanıyor. Orta kısmında parçacık tesirli bir patlayıcısı var.
Bu tamamen elektronik fünye sistemiyle çalışıyor. Dolayısıyla istediğiniz yerde ve anda patlatabilirsiniz. Ön tarafına koyduğumuz mesafe ölçer sensörle bunu yere istediğimiz mesafede patlatabilme imkanına sahibiz otonom olarak. Aynı zamanda ön taraftaki kamerayla görüntü işleme yönetimiyle hareketli ya da sabit objeyi takip edebilme kabiliyetimiz var. Bütün sistemi patlayıcı etkisi maksimum olabilecek şekilde tasarladık. Droket'in drone'dan bırakılma dışında da görev yapabileceğini anlatan Sapmaz, farklı kullanım konseptlerine ilişkin şunları kaydetti. İlla bunu drone'dan atmanıza gerek yok. Diyelim ki bir mağaradasınız, oraya tuzak kurmak istiyorsunuz. Bunu bir yere kamufle ettiniz. Sadece lazerin görüneceği kadar bir boşluk bıraktınız. Sistemin on-off tuşuna bastığınızda sistem açılır ve lazer aktif olur. Yani oradan biri geçtiği an bu patlayabilir. Siz bunu kurup orayı terk edebilirsiniz veya meskun mahalde, terasta ya da bir evin içindesiniz. Aşağıya bunu elinizle atın. Nereden ne zaman istiyorsanız görüntü zaten size geliyor. O görüntüye bakarak istediğiniz yerde patlatabilirsiniz. Yine bunu bir yere bırakın. Yakınında herhangi bir tehdidi gördüğünüzde istediğiniz an basıp patlatabilirsiniz. Veya aranan bir kişi var. Öncesinde makine öğrenmesi yöntemiyle görüntülerini buna yüklediniz. O kişiyi gördüğünde patlar. Herkesi görür, patlamaz ama o kişi göründüğünde patlayabilir. Dolayısıyla bu özellikleri hem drone'da hem de drone dışında kullanabileceğiniz bizim bildiğimiz dünyada bir ürün yok. Serdar Sapmaz yaklaşık bir yıldır ürün üzerinde çalıştıklarını söyledi. Görüntü işlemeyi, işlenen görüntüyü otopilotla haberleştirerek kumanda ve kontrolü, otonom takibi tamamladıklarını bildiren Sapmaz, drone'dan fırlatmaya yönelik patenti bize ait olan bir fırlatma mekanizmasını tasarlıyoruz. Kendisi fırlatma mekanizması ve gimbal'ı dahil. Güdümlü fırlatma testleri yapılacak. Hedefi takip edebiliyor mu? İstediğimiz hedefi vurabiliyor mu? Bunlara önümüzdeki aydan itibaren başlıyoruz. Saha testlerine başlama aşamasındayız, dedi.